Dağıtıyorlardı. Anadolu Üniversitesi'nin öyle bir özelliği de vardı bak. Çorba için gitmedim arkadaşlar. Çorba için gitmedim ama çorbada onlar, o etkisi olmuştur çorbanın da şimdi. Bak red'i kıracağım, susacaksın. Tamam mı? Red'i kıracağım, susacaksın, tamam mı? Bak susacaksın, tamam mı? Bir. Hadi araya bir tane bilek girdireyim. İki, tamam sus. Tamam. Tamam sus, dur, üstümde olsun öyle vereyim çok. Ya kanka ne yaptı? Darladın bizi be. Baba darladın. Bir Lego geldi şimdi bak. Buradan Lego'yu aldık. Tamam mı? Bir 10 GB'mizi kenara koyduk beyler. 10 GB'yi koyduk. Ava olsaydı burada ava içinde ben Blue Gem kırardım. Milletten abi mantıklı olanı yapıyor bu arada adam. Adamın işi bu ya. Beş var ya, bildiğin sektörünü yapmış bu işin. Bak Lego geliyor. Bak Lego geliyor. İzle. Yılların tecrübesi konuşuyor. Bak panik yapma. Lego gelecek. Sıkıntı yok. Oğlum niye Lego atmıyorsun ya? Lego'yu ucu ucuna kaçırdık ama şu 6 taneden bir tane Lego almamız lazım. Aleykümselam. Hemşerim benim. Bakın arkadaşlar. Dün rüyamda gördüm. Evet. Bakın bu şeyden Heroic gelecek dostlar. Bak bu slot taşlarından birine Heroic gelecek arkadaşlar. Bu arada bugün taşlar kötü. Bak rüyamda gördüm dedim. Bir de FR gördüm sanki. Bir de FR gördüm sanki. Bir şaka ama. Avedon'da gördüm ama Avedon biraz alt sıralarda diyor. Avedon diyor. Yıkılır gülmekten. Neyse şaka yapmayalım abi. Sonra da adımız çıkacak. Tamam. Buradan kaçalım. Baba buradan kaç. Baba buradan kaç, adımız çıkacak. Ama abi böyle bir şey olamaz. Böyle bir şey olamaz. I cannot. I cannot. <laughs> Tamam abi başka bir şey görmedim. Tamam başka bir şey görmedim ya. Ben uyuyacağım. Senin ne ağzın. <laughs> Görmedim ya, tamam. Ahmet abi kesene Ahmet abi teşekkür ederim. Başka bir şey görmedim arkadaşlar, sakin. Ama Elite vallahi Elite gördüm ya. Basıyordum Elite'i, upgrade yapıyordum ya. Upgrade Elite bir şeyler yapıyordum upgrade'le ya. Geçiyor arkadaşlar, şans. 1. Evet, 10 tane. 2. Ah be. Ama burada mı yaktın bizi ya? Dayım, dayım canımın içi. Burada yakılmaz ya. Baba bunu TTR cevher koyacaktın ya. Renkler karıştı baba, renkler karıştı dayı. Baba renkler karıştı dostlar, renkler karıştı ya. Tüh. Karıştırdık bunu. Flaming, akar Flaming satalım. 789. İsteri yazacağım abi. Baba. Baba şu 9 tane. Çok abartmadan 9 tane, tamam. Mükemmel. Neyse, şansımızı, karizmamızı çizdiğimiz yer. Avedon gelmezse karizmamız çizilir. Baba Avedon gelmezse karizma çizilir. Baba Avedon gelmezse konuyu kapatıyoruz, tamam mı? Tamam. Evet, çöpleri çekiyor. Abi Fleming'i sattık dostumuza. Yabancıya gitmedi. Hayırlı uğurlu olsun. Teşekkür ederiz kardeşim. Yine başa döndük. Şansı. Şansı. Tak bir. Baba biz yanlış yaptık. Şuradan bir gidelim. Şuradan bir yapalım bakalım ne çıkacak. Upgrade'ler nasıl bugün? Upgrade'ler nasıl dostlar? Upgrade'ler nasıl? Enion Bob iyi. Bak Enion Bob iyi para. Vay ananı satayım. Atıyorsun da Hellbreaker'da at amına koyayım ya. Ulan her şeyi attın, Hellbreaker atmıyorsun. DV at, Hellbreaker at. Iron Impact attı ya. Taşak geçer gibi. Neyse Enion Bob da iyidir. Baba Enion Bob'u da küçümsemeyelim. Şunu kırarız. Şunlar dursun. Accessory Box'tan. Bak ne hissediyorsunuz chat? En sonu. Bakalım sike gelecek mi gelmeyecek mi?
Bunun için sana
Ama Serdar Baba'yla her zaman bir exclusive söyleyeyim. Kaç GB eder bu? Bilmiyorum ki. Emir. Rol rol. Baba rol diyorum, rol atıyormuş. Var ya beni döverler. Tamam rol atmadı. Beyler sakin. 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 Boş ver. Nazar değer abi. Boş ver. Chat nasıl gidiyoruz? Chat nasıl gidiyoruz? Devam devam. Devam. HP Cross. Ben ilk defa drop aldım. İlk defa drop aldım buradan. İlk defa drop aldım. Oradan paylaşır mısın? Ya da bana özelden attan paylaşayım. Bana özelden attan paylaşayım kanka. Bana özelden attan paylaşayım. Tek bilek gemden buz.
Bak bu yellow bu ha. Kanka ben senin adına kırdırıyorum sol. Bak green. Tamam. Bak barışalım.
Durmuyor kan damarda. Gelse kaderimi yazsa baştan biraz daha açsam şu bal yanakta.
Büyük şarkılar. Bunu atma ya. Bunu atma ya. Vallahi bak oyunu çok seviyorum. Şunu görünce yani abi kendimi tutamıyorum ya beyler. Yani Nightmare'e bu kadar üzülmüyorum ya. Vallahi Nightmare'e bu kadar üzülmüyorum dostlar ya. Şuna üzüldüğüm kadar Nightmare'e üzülmüyorum ya. Bu ne ya? Bu ne? Baba şanslıydık ama yine kötü.
Şu duvarlar duman gibi aşkı şansım yok. Ne zaman uyansam konuşsam düşünsem yine sen o.
Şimdi.
Böyle sevmeden anlamazlar. Görünce durmuyor kan damarda.
Bu arkadaşı ilk defa görüyorum.
Gelse kaderimi yazsa baştan biraz daha açsam şu bal yanakta.
Herkes bir arkadaşıyla, dostuyla, eşiyle paylaşsın bunu. Yani bir güzel bir video olsun. Baba Stone Splitter'dan verdik lan biz. Vermemişiz. Yani onu basacağım. Niye geldin lan sen? Baba niye geldin dedim, adam bastın şey at. Bunları satsak mı lan acaba? Sırayla ver. Abi biz Avedon gördük mü? Biz ne gördük burada? Bir dakika. Chat. Yine aynı şey yapıyoruz. Eyvallah, eyvallah, eyvallah dostlar. Güzel yorumlar yapalım çünkü çok kötü yorum gelecek. Baba çok ne gördünüz abi? Kekuring gelmiş. Evet, droplar açıldı. Bir Avedon mu kaldı? Yani Avedon mu geliyor abi? Ben bir FR daha hissediyorum ya. Neden bilmiyorum ama bir Fleming daha hissediyorum abi. Bir Fleming daha hissediyorum. Bir Fleming'e daha yükseldim. Aa, iletişim. Tamam. Hangi direkt adı ve abi sol taşını attı. 1. İlk cevvel geliyor. 2. İlk cevvel için 3. Abi yeter ya. Bak baba, abi bak. Vallahi şanslıyız Ahmet abi. Kesin rüyasında görmüştür diyenler gelecek de. Bak abi bak gelecek ya bak. Gelecekti ya bak. 2. 3. Baba gelecekti ya. Vallahi gelecekti ya. Yani. Çok moralim bozuldu şu an ya. Bak oraya onun yerine gelecekti ya. O cevvel gelecekti. Kaçırdık şansı ya. Vallahi gelecekti.